Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte KRPLS Ambalaj hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman öncelikle genel bütünü bir görelim. Bütüne baktığımız zaman 2022'nin 7. ayında halka arz olduğunu görebiliyoruz. Halka arz fiyatı 5 TL, hissemizin şu andaki fiyatı 7,90 TL. Yani bunca sene geçmiş olmasına rağmen maalesef neredeyse hissemiz yerinde saymakta. 2023 5. ayda başlayan ralliden sonra hissemizin neler yapmış olduğuna bir bakmak istiyorum. Cetveli elime aldım, ölçüyorum ve 112 gün içerisinde hissemiz sadece %85 oranında bir yükseliş göstermiş maalesef. Daha sonra biliyorsunuz endeks aralığın sonuna kadar tekrar düşmüştü ve aralığın sonunda Ocak başından itibaren tekrar yükselişe geçmişti. O anda bu hissemiz de yükselmiş. Fakat 63 gün içerisinde sadece %50 oranında yükseliş gösterebilmiş. Geldik günümüze. Yani günümüze geldiğimiz zaman da nedir? 10. ayın başlarında, ortasında bizim endeksimizde bir yükseliş başlamıştı. O dip noktasından bugüne kadarki en yüksek zirveye kadar cetvelimizi tuttuğumuz zaman %29-30'luk bir yükseliş görebiliyoruz. KRPLS Temizlik Ambalaj hissemizde yaklaşık 64 gün içerisinde. Daha sonra ufak tefek düzeltmeler yapmış ve düzeltmeleri derinleştirmeden kaldığı yerden yoluna devam etmekte hissemiz. Yoluna devam ederken de en son vermiş olduğu sinyal nedir? Ona bir bakalım isterseniz. Aşağıda bir indikatörümüz var. Yeşile döndüğü tarih, kırmızının yeşile döndüğü tarih birinci ayın 3'ü. Yani Ocak ayının 3'ünde birinci indikatörümüz al sinyalini vermiş. İkinci indikatörümüz olan bu beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Beyaz çizginin üzerinde mum çubuğu hacimli bir duruş sergilediği takdirde bu indikatörümüzde al sinyali vermiş oluyor. İşte aşağıdaki indikatörümüzden bir gün sonra beyaz çizgi indikatörümüzde ne yapmış? Al sinyali vermiş. Üçüncü indikatörümüz de bu mavi çizgiyle ortaya çıkıyor. O da ikinci indikatörümüzle birlikte ne yapmış? Al sinyali vermiş.
Nihayetinde 3 indikatörümüzde al sinyali vermiş. Sonrasında hissemiz 2 gün kırmızı yakmış. 2 gün kırmızı yakmasındaki sebep de endeksle bağlantılı. Endeksimiz aşağıya düştüğünden dolayı bu hissemizde bu düşüşten etkilenmiş ve maalesef aşağılara inmiş. Endeksteki düşüş derinleşecek olursa bu hissemizdeki düşüş de görülen o ki daha da derinleşecektir. Endeksimiz nötr gidecek olursa bu hissemizde de bir nötrlük bekleyebiliriz. Endeks pozitif olacak olursa da artık bizim hissemizin yönü yukarıdır ve ilk geçmemiz gereken seviyede 8,23 seviyesi olacaktır. 8,23'ün üstünde günü kapatacak olduğumuz takdirde de hızlı bir yükselişle hemen nereye gitmek isteriz? 8,76 seviyesine bir dokunmak isteriz. Bu hissemizde sıkıntı ne zaman başlar? Onu da söyleyelim. Sıkıntı 7,91 seviyesinin altında günü kapattığı takdirde sıkıntı başlar. Eğer hacimli kapatacak olursa, yani 7,80'lere kadar hissemiz düşecek olursa, işte o zaman sat sinyali de gelmiş olacak Koroplast Temizlik Ambalaj hissemizde. Hissemizin isterseniz bir de neyine bakalım? Bilanço yapısına bakalım. O bize ne söyleyecek? Satışlarımızı %7 oranında artırmışız. FAVÖK'ümüz güzel bir şekilde artmış. Net dönem karımız ne olmuş? Biraz daha iyileşme gerçekleşmiş net dönem karımızda. Çünkü 198 binlerden eksiden yine eksiye gelmiş fakat eksinin miktarı azalmış. Öz kaynaklardan bir miktar yemiş. Yani yukarıdaki tablo aslında çok kötü bir tablo değil, öz kaynaklar hariç. Onun dışında ben isterdim ki çeyrekliklerde de özellikle son çeyrekte bir önceki çeyreğe nazaran bir yükselme görebilelim. Fakat ne satışlarda ne FAVÖK'te ne de çeyreklik net kârda bunu göremedik. Aksine bir önceki bilanço yapısından daha da kötü bir bilanço finansal veriye sahipmiş. Satışları, FAVÖK'ü ve net karı düşmüş hissemizin. Bundan dolayı da grafiğimize çok olumlu bir etkide bulunamıyor. Tahtacısının ve işte yatırımcısının desteğiyle hissemiz yükselmekte.
Fakat işte yani geçmişte yaptıkları geleceğinin teminatı ise geçmişteki yükseliş hacimleri maalesef hissemizin düşük. Hani o açığı kapatıp bu sene daha fazla yükselir mi hocam diye soracak olursanız, yani işte işin o kısmını bilemiyorum. O hiç belli olmaz. Nihayetinde yine aynı. Burada kaç tane tepe oluşturmuş? 1, 2, 3, 4 tepe oluşturmuş. Gelip buraya beşincisini oluşturup tekrar aşağıya inebilir mi? İnebilir. Veyahut bu sefer en büyük tepe olan bu tepenin çok daha üstüne çıkıp 20 TL'leri görebilir mi? O da illaki mümkün. Nihayetinde bizim yapmamız gereken şey hisseye zamanında girip zamanında çıkabilmek. Ekranda genel itibariyle pembe ve mavi oklarımızı görüyorsunuz. Hisseye giriş yapmamız gereken yerde mavi ok otomatik beliriyor. Tarihte hisseye giriş yapan kişilerin çıkış yapması gereken anda burada ortaya çıkıyor pembe okla birlikte. Yine aynı bir sonraki dönemde tekrar mavi, pembe, mavi, pembe şeklinde devam etmekte. Yatırımcı iseniz hiç böyle atraksiyona gerek yok. Şurada hisseye giriş yaparsınız. Burası nedir? Şurası veya burası artık düşüşün bittiği yerdir. Burada giriş yapacak olursanız işte o zaman bugüne kadar ne yapmış oluyorsunuz? Şu andaki güne kadar %22, %23'lük bir kâra imza atmış oluyorsunuz. Evet, kanalımıza halen abone olmamış arkadaşlar abone olabilir. Bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna da tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.